WorldFood İstanbul'a katılma sebebimiz bu fuardaki hem uluslararası camiaya hitap, et, hitap etmesi, aynı zamanda yerel müşterilerin de yer alması. Yani hem iç hem dış piyasada müşteri olanağının yüksek olması sebebiyle bu fuarı tercih ettik. Potansiyel olabilecek pazarlar ve müşterilerle görüştük. Fuardan sonra bu ikili ilişkilerin daha ilerleyeceği ve netleşeceğini düşünüyorum. Birçok ülkeden ve birçok lokasyondan müşterilerle görüşüyoruz. Amerika kıtası, Asya kıtası başta olmak üzere genel olarak her lokasyondan müşterimiz görüşmeye geldi. Önümüzdeki yıl kesinlikle WorldFood İstanbul'da olacağız. Aynı standımızda, aynı yerde olacağız ve sektörümüzdeki firmalara da tavsiye ederim.
WorldFood Fuarı'na katılma sebeplerimizden en önemlisi çok ziyaretçi trafiğinin olduğu ve günden güne daha da büyüyen bir fuar olması sebebiyle tercih ettik. Bu seneki trafik önceki yıllara göre çok daha yoğun ve bu çok sevindirici bir durum. Şu ana kadar birçok ziyaretçiyi standımızda ağırladık. İlk gün yoğunluğu gayet iyiydi. Birçok ülkeden satın almacılarla görüştük. Örnek vermek gerekirse ağırlıklı olarak Orta Doğu ülkeleri, bunun dışında Uzak Doğu ülkelerinden, Japonya'dan, Tayvan'dan, Amerika'dan, özellikle Avrupa'dan ve birçok ülkeden bizi de şaşırtacak derecede ziyaretçi ağırladık. Önümüzdeki yılda da WorldFood İstanbul Fuarı'nda biz katılmak istiyoruz ve sektördeki diğer firmalara da bunu tavsiye ediyoruz.
So WorldFood Istanbul is a really well located here in Turkey, and we decided to come here not only because the Turkish market, but also the region. So we have been in contact with a lot of clients in the Middle East and also in Africa, South America. So we decided to come here because of the region, uh, and also the Turkish market. It's, uh, it's the first time we come here to the Tur- to Turkey and to the World Istanbul, WorldFood Istanbul. So I think it's a great opportunity that we can try to open the market and present our product to your consumer.
Yabancı katılımcı yoğun. Ee, özellikle sirke sos grupları ve kuru üzüm için daha çok ihracata yeni pazar ve müşteri bulmak amacıyla geldik. Ama yani dediğim gibi katılım çok yoğun ve nitelikli kişiler geldi genelde. Onun için memnunuz, çok memnunuz. Önümüzdeki yılda kesinlikle World Food'a katılmayı düşünüyoruz. Çünkü bizim için verimli geçen ve e, İstanbul'daki veya iç piyasadaki en önemli ve en büyük organizasyon olduğu için kesinlikle katılacağız önümüzdeki senede.
So basically, we want to expand our uh, portfolio into maybe markets like Iraq. There are so many visitors at this exhibition yesterday from uh, markets like Libya, uh, North African region, maybe Iraq, Libya, uh, Syria, all those uh, countries, so Middle East and also Europe, Eastern European countries. So we are looking to, obviously it's a hub, there's no question, and we want to expand our business. We believe that uh, WorldFood Istanbul is a show. I mean, if you can see the number of companies that have participated in the exhibition is enormous. Uh, number of companies have come, participated, both uh, Turkish companies and international companies. So obviously uh, there is return, otherwise those companies won't come. So we also strongly believe that this, uh, this show will give us uh, immense benefits. Uh, WorldFood Istanbul uh, uh, exhibition is a great show, and we will definitely um, consider coming in next year as well.
WorldFood Gıda Fuarı'na katılımdaki öncelikli e, hedefimiz yurt dışı ağımızdaki e, bağlantılarımızı ve gücümüzü arttırmak. Asıl amacımız, katılım amacımız yurt dışına bağlantılar sağlamak. Onun yanında da yurt dışında faaliyet gösterdiğimiz bayilerimizle e, burada fuar ortamında buluşmak, yeni iş ilişkileri ve bağlantıları kurmak. Orta Doğu ve e, Amerika başta olmak üzere birçok ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. E, bu fuardan beklentimiz de bu bölgelerdeki ağırlığımızı ve bağlantılarımızı daha da güçlendirip kuvvetlendirmek. E, WorldFood İstanbul Gıda Fuarı bizim açımızdan, ihracat açısından ilk iki günü çok verimli geçti. Çok yoğun görüşmeler gerçekleştirdik. Şu ana kadar tahmini yirmi beş yirmi altı ayrı ülkeden yetmişin üzerinde profesyonel anlamda iş görüşmesi yaptık. Bu fuarın bizim açımızdan çok verimli sonuçları olacağını düşünüyoruz ve şu ana kadar da gerçekten memnunuz.
Beklentimizin çok üzerinde görüyoruz şu anda World Food'u. Bundan sonraki yıllarda da muhtemelen katılacağımızı kesin söyleyebilirim. Ben hani Gulfood, Dubai, Almanya fuarlarına da gittim, katıldım. Bizzat katılımcıyım. Dünkü izdihamı diğer fuarlarda görmedim birinci gün. Özellikle Avrupa'dan katılımlar çok büyük. İngiltere'den iki tane alım heyetiyle dün görüşmemiz oldu. Muhtemelen oraya hem üretim yatırımı da olacak hem de ürünlerimizi pazarlama konusunda da büyük bir anlaşmayı sağladık dün. World Food aracılığıyla olan bir yatırımdı bu. İnşallah devamı da olacak.